Pentikost Yortusu tüm kiliselerde olduğu gibi Ermeni Apostolik Kiliselerinde de beş Haziran Pazar günü kutlandı. Beyoğlu Surp Yerrortutyun Kilisesi'ndeki ayine ve sevgi sofrasına Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak riyaset etti.
Ermeni kilise takvimine göre Pentikost Yortusu beş Haziran Pazar günü kutlandı. Kilisenin din görevlisi Rahip Şınork Donikyan eliyle sunulan Kutsal Sunu ayininde günün İncil parçasını okuyan ve kutsal kaseyi getiren Diyakos Misak Çamyapan, kıdemli okuyucu ve okuyucular Rab'bin sofrasına hizmet ettiler.
Դա ինքն է թագաւոր փառաց եւ Տէր զօրութեանց։
Օրհնեալ եկեալ անուն Տեառն, որ եկիր եւ գալոցք ես, Ովսաննա ի բարձունս։
Kilise Vakfı'nın yöneticileri ve inanlılar da ayinde hazır bulundu. Kutsal Sunu ayini sonrası Patrik Kadasetli ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugün kilisemizin büyük bayramlarından Hokekalusd, Pentekoste, Kutsal Ruh'un dökülüş bayramı. Kutsal Ruh, Kutsal Üçlüğün şahıslarından birisidir. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Bu bizim Tanrı anlayışımızın çok önemli bir açılımıdır. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh üç ayrı tanrılar değildir. Üç tane farklı tanrılar değildir. Tek tanrıdır. Kendini Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olarak açar. Kilisenin kuruluş günü bugündür. Yani Kutsal Ruh'un dökülüş günüdür. Tanrılığın insanlıkla tekrar barışmasının günüdür. Tanrı'nın planı kutsal yazılara göre her insanı peygamber yapmaktır. İşte bizim dinsel etkinliklerimizin hepsinin içi boştur. Eğer kutsal ruhla birleşmezsek biz, eğer içimize girmezse, eğer bize yeni bir hayat vermezse, bizi yenilemezse, o zaman biz şekilcilikte kalırız ve bazen kendimizi kandırırız. Sevgili kardeşlerim, ruhtur en önemli olan şey.
Ruhtur. Ruh birleştiren bilinçli enerjidir. Tanrı'nın ruhu bütün evreni birleştirir. Onun için bütün evren birdir. Çünkü Tanrı yaratır, hiçbirinden, hiçbir zerreden ayrılmadan hepsini kendi ışınlarıyla varlıkta tutar. Onun için bir evren vardır ve bir Tanrı vardır. Kutsal ruh bizi bir arada tutar. Kutsal ruh bizi bir topluluk olarak bir arada tutar. İnsanın amacı, insanı yaratan mühendise göre Tanrı'nın mabedi olmaktır. İçinde Tanrı yaşasın ve insanı Tanrı mutlu etsin, insanı Tanrı yüceltsin, insanı Tanrı tanrılaştırsın diyedir. İnsanın varlık sebebi budur. Ve bu olmadan hiçbir kişi mutlu olamaz.
Vaazların ardından Patrik Hazretleri kilisenin sevgi sofrasını kutsadı, tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Dualardan sonra bahçede Patrik Hazretlerinin kutsaması ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu.